Sevgili Özel Güvenlik T V izleyenleri, bu haftaki haber bültenimiz ile karşınızdayız. İlk haberimiz Ankara'dan. M H P'li vekilin şoförü aracıyla güvenlik görevlisini ezdi. Eski Bayındırlık ve İskan Bakanı Zeki Ergezen'in Hacı Bayram-ı Veli Camii'nde kılınan cenaze namazı öncesi M H P'li vekil Erkan Haberal'ın özel makam aracı trafik polisi ve özel güvenlik görevlileri tarafından araç girişinin yasak olduğu bölgeye alınmadı. Bu sırada gaza basan makam aracı şoförü aracın önünde bekleyen güvenlik görevlisini ezdi. Olayın gerçekleşmesinin ardından Ankara Büyükşehir Belediyesi tarafından olayın videosu yayınlanarak soruşturma başlatıldığını kamuoyuna duyurdu. Özel güvenlik görevlisinin ezilmesiyle ilgili ilk kınama ise Güvenlik ve Savunma İşçileri Sendikası Genel Başkanı Ömer Çağrıcı tarafından geldi. Kaan Mobil uygulaması geliştirildi. Kaan projesinin edinimlerinin önemli bir fonksiyonu olan iletişimin etkin ve güvenli bir şekilde sürdürülebilmesi için Bilgi Teknolojileri ve Haberleşme Dairesi Başkanlığı tarafından Kaan Mobil uygulaması geliştirildi. Emniyet Genel Müdürlüğü Denetleme Başkanlığı'nın web sitesinden yaptığı açıklamaya göre, ülke genelinde aktif olarak çalışan tüm özel güvenlik görevlileri Kaan E G M mobil uygulamasını cep telefonlarına mobil marketlerden ücretsiz olarak indirebilecektir. Bu uygulama sayesinde özel güvenlik görevlilerinin gerçekleştirdikleri bildirimler etkin bir biçimde genel kolluk tarafından değerlendirilebilecek ve bu bildirimlere karşı en kısa zamanda yanıt verilerek gerekli müdahaleler yapılabilecektir ifadelerine yer verildi. Şoförün ikazlarını dinlemeyen gence kadın özel güvenlik görevlisinin tek sözü yetti. Olay dün gece saatlerinde Konyaaltı ilçesi Liman Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre durakta bekleyen yirmili yaşlardaki bir genç halk otobüsüne bisikletiyle binmeye çalıştı. Otobüsün kapısından içeriye bisikletini sokan genci otobüs şoförü bisikletiyle alamayacağını belirterek inmesini söyledi. Otobüs içerisinde maskesini düzgün takmadığı gözlenen genç ile şoför arasında bu yüzden sözlü bir tartışma çıktı. Gencin bisikleti içeriye doğru ittirmesi ve şoförün ikazlarına aldırış etmemesi üzerine bu sırada otobüste yolcu olarak bulunan kadın bir özel güvenlik görevlisi devreye girdi. Güvenlik personeli bisikleti tutarak genci dışarı çıkması yönünde uyardı. Bunun üzerine genç bisikletiyle birlikte aşağıya indi. Yaşanan bu anlar vatandaşların cep telefonu kameralarına yansıdı. Futbol maçları için polisten özel güvenliklere eğitim. Tekirdağ İl Emniyet Müdürlüğü tarafından üçüncü Lig'de mücadele eden Tekirdağ Spor Kulübü'nün evinde oynayacağı maçlar için yirmi özel güvenlik görevlisine özel olarak eğitim verildi.
Tekirdağ İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerince iki bin yirmi iki bin yirmi bir futbol sezonunda misli nokta com üçüncü Lig'de mücadele edecek Tekirdağ Spor'un ev sahibi olarak oynayacağı maçlarda görev alacak yirmi özel güvenlik görevlisine bilim kurulunca belirlenen koronavirüs tedbirleri doğrultusunda teorik ve uygulamalı eğitimler aktarıldı. Eğitime katılan özel güvenlik görevlilerine spor güvenliği eğitimi katılım belgesi verildi. Özel güvenlik, otomobilin çarptığı kedi için seferber oldu. Erzurum Atatürk Üniversitesi kampüsünde otomobilin çarpması sonucu kalça kemiği kırılan sokak kedisi için özel güvenlik personeli seferber oldu. Atatürk Üniversitesi Kredi Yurtlar Kurumu önündeki kavşakta sürücüsü ve plakası belirlenemeyen otomobil sokak kedisine çarptı. Durumu fark eden K Y K'da görev yapan güvenlik görevlisi Ahmet Şimşek, ağır yaralanan kediyi Veteriner Fakültesi Hayvan Hastanesi'ne götürdü. Röntgen filmleri çekilen kedinin kalça kemiğinin kırık olduğu belirlendi. Kan değerlerini belirlemek için kan örnekleri alınan kedi hastanede tedaviye alındı. Bankanın güvenlik görevlisi dolandırıcılığın önüne geçti. Bursa'da bankaya giderek otuz bin T L çeken, ardından paraları kendisini arayan dolandırıcının hesabına yatırmak üzere olan İslam Öğün'ün şüpheli hareketleri banka güvenlik görevlisini kuşkulandırdı. Görevlinin ihbar etmesiyle bölgeye gelen polis, genç adamın dolandırılmasını son anda engelledi. Son olarak üzücü bir haberimizle bültenimizi sonlandırıyoruz. Özel güvenlik görevlisi nöbet yerinde kendini vurdu. Samsun'da çalıştığı fabrikadaki nöbet yerinde silahla kendini vuran özel güvenlik görevlisi kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Ailevi sorunlarından dolayı intihar ettiği öğrenilen E Ç'nin kendini vurmadan önce ailesine cep telefonundan "Ölümümden kimse sorumlu değil, tek sorumlu benim" şeklinde mesaj attığı öğrenildi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Sevgili Özel Güvenlik T V izleyenleri, bir haber bültenimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir diğer programda yeniden buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın.